Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine her zamanki gibi Fall Guys oynuyoruz. Dün demiştim bugün sürpriz bir video gelecek. Neden Fall Guys geldi diye sorarsanız, ee, bu video diğerlerinden daha garip bir video olacak. Çünkü bugün başka bir video daha atacağım. O Fall Guys olmayacak. Bu videoda e, win almak amacım değil. Amacım, bu videodaki amacım otuz dokuza kasmak. Ben şu an otuz sekizim ve otuz dokuz kas olmama çok az kaldı. Bakalım win alabileceğiz mi? Win alamayacağız biliyorum ama yine deneyeceğiz. Neden altı gündür, altı demişim, üç gündür hep Fall Guys geliyor? Çünkü ben Fall Guys'ta kasıyorum yani. Fall Guys'ta kırka kasıyorum. Bildiğiniz gibi kırk olunca maxlanıyoruz. O yüzden Fall Guys'ta kasıyorum. Yani ama hep bundan sonraki video Brawl Stars olabilir. Olamaya da bilir. Çünkü Brawl Stars'a bildiğiniz üzere güncelleme geldi ve benim bilgisayarımdaki Brawl Stars güncellenmiyor. Neden bilmiyorum. otuz iki kişi kaldık. Şimdi öbür konuya dönelim. Fall Guys'a dönelim. Büyük ihtimal main show girmediğim için slime verecek. Main show girseydim şu an her şeyi verebilirdi. Anladım yani, büyük ihtimal. Slime verecek. Yine, yine oyun çökebilir. Zaten ayazlattığım videolarda çökmüştü birinde. Bu altıncı bölüm. Yine internetim de gidebilir, onu da hemen söyleyeyim. Bu altıncı bölüm. Şöyle hadi bakalım. Abi şu sonunda şu dönen şeyler olması çok kötü ya. Arkadaşlar şu oyundan sonra videoyu bitireceğim. Tamam, zıplayalım. Ha, yine Fall Guys attım, evet biliyorum ama şuradan bir geçemedim ha. İşte şurada beklemek zaman kaybettiriyor. Ah, bana da kaybettirdi. Şuraya geçelim de. Ne olur ne olmaz. Of arkadaşlar, mükemmel bir atlayıştı. Bakalım bu sefer win alabileceğiz mi?
Burası zaten tut tutan yoksa kolay. Şöyle geçelim buraya da hemen. Şurada bir bug deneyeceğim ama olmayacak. Olmadı da. Şuradan direkt ikinciye geçebiliyorum. Öyle bir bug var bildiğiniz üzere, gördüğünüzde. Ah ya, ooo. Vur kır parçala. Tamam. Bir geçemedim şuraya. Hı. Slime gelecek zaten ben geçene kadar. Ah, ah, ah. Hayır. Uf, geçtim son anda. Son anda geçtim arkadaşlar, gördünüz. Aa, aa, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Çok korktum. Hayır. Hayır, hayır. Arkadaşlar çok garip burası. Tamam, şurası geçtim. Oh, buraya geçti ama ya. Arkadaşlar bugün görüyorsunuz otuz dokuza kasıyorum. Aşağıdan öyle. Şimdi son oyun, bu oyundan sonra videoyu bitireceğim, son oyun. Bu sefer main atacağım. <clears throat> Hadi bakalım açılsın. Main az giren var. O yüzden az oluyor kişiler. otuz dokuza düştük. Cici. Cici heights. Hey. Easy. Hey. Burada vuran şey varsa güzel oluyor ya. Böyle bayağı uçuruyor ama yok. Biliyorsunuz ki ben bunda proyum. Şaka şaka. Hiç görmediniz zaten beni bu oyunda oynarken. İlk defa göreceğiniz. Hadi bakalım. Koşalım. Arkadaşlar yarın Ayaz gelebilir. Fall Guys'a. Aslında bu video Fall... Ayaz'la olacaktı bu Fall Guys videosu ama gelemedi. O yüzden ben de tek çekiyorum.
Çekilin çekilin çekilin. Hop tamamdır. Çok iyi. Dur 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 dur. İşte bu. İyi geçiyoruz şu anlık. Şu anlık iyi gidiyoruz. Nasıl koşuyorum? Önümde o kadar... Ah! Ya bak çekil. Adamı gördünüz mü? Önceki videoyu izlemediyseniz izleyin. Beşinci bölümü. Ah! Çok kötü şeyler oldu Slime Climb'da. Ah, bu topların boyu küçülmüş. Küçücük olmuşlar. Neyse hadi bakalım ben buradayım. Hadi. Gelen, oh! Gelenleri alkışlıyorum. Alkış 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 geldiniz geldiniz evet. Kaç sen gir sen gir. Ben de girdim. <clears throat> Adam ben giremezsem sen de giremezsin dedi. Hadi bakalım ne gelecek. Oo yumurta. Yumurtaysa iyi. Önceki videomda rezil olmuştum. Hemen altına gidiyorum. Merhaba. Normalde alabilirim. Normalde alabilirim. Bir tane ay hiç alamadım. Tamam, tamam bizim adam lütfen. Lan lan. Altın. dokuz yüz. Helal lan. Aa. Bizim adam koş. Koş go. Ya bizim adam nasıl bir noobsun? Ya eğleniyorlar. Şunu şöyle yukarı atamaz mıyım? Çekil çekil. Oo. Lan bir tane yumurtanın şeyini mi yapıyorsunuz bana? Allah. Bize geliyor sandım. Böyle çıkılıyor. Hayırdır kardeş? Sıkıntı mı var? Onu ben, ben, ben bir tane altın alayım mı? Aha gidersin gidersin. Aha gidersin. Zaten gidersin yüzde yüz.
Ben buradayım abi. Altını aldım, ben burada bekliyorum. Sabaha kadar burada dururum ben. Yeter ki diğer altını vermesinler. Bir dakika abi, sen çekil, sen çekil. Şu çekilsin. Abi, öbür kişi daha çok var ki yumurta. Adamlar sıfır. Büyük ihtimal geçtik. Ben o yüzden altını bırakıyorum. Ben çok, çok kötü bıraktım. Hı. Yürüyün bakalım, kırmızılara gidelim. Bir görelim onları. Ya bak dışarıda bak bir tane yumurta var. Almıyorlar, geliyorlar bize altın istiyorlar lan. Ya buraya neden çıkamadım ha? Şu yumurtayı da alalım. Hayır. Tamam. Havada bitirmek istediydim. Yumurta hala orada mı? Yumurta almış. Adam almıştı. Yumurtayı getiriyordu ama gitti. Bir şey oldu. Um, TikTok'a verir umarım ya. Çok güzel çünkü TikTok böyle herkes atlıyor. Ben bekliyorum. Hopsy Legends. Oo, videomda galiba ilk kez geliyor. Ya da ikinci, bilmiyorum. Ben burada çok iyi geçişlerim var. Hadi bakalım. Ah, tutundum ya. Tutundum da şey yapamadım. Hı, tutunmadık. Kişi qualified oldu bile. Onu da bravo diyoruz ona da. Birazdan biz olacağız çünkü. Umarım. Umarım. Ay bir tırmanamadım şuraya. Oraya verdi. O adam gidip hemen orayı şey yapsa var ya. Alsa. Çok iyi olur da. Ben şimdi ortaya bırakmak da istemiyorum be. Ama başka şans yok. İyi geldim buraya. Almışlar o helal. Hayır lan oğlum ya, zıpladım lan o kadar. Herkes bir altının peşinde. Başlık çıktı videoda. Hı. Herkes bir altının peşinde. Bu altından ben geç... <gasps> Ne? Nasıl geçemedim? Ben o altından nasıl geçemedim? Abi ben o altından nasıl geçemedim? Ciddi ciddi ben o altından nasıl geçemedim ya? Geçseydim şu an windi ya. Qualiydim he.
Ben de geçtim. Benim de hakkım. Çekil çekil. Şurayı ben tuttum, evet. Çekil. Kardeşim öf, bir kişi daha qualified. Beş kişi kaldı, biz daha biriz. Dört kişi kaldı, biz daha biriz. Geçin geçin hadi ya. Üf. Buraya bir daha asla altın vermeyecek. Buraya altın ver. Altın vermeyecek. Verdi. O altın yalnız çekil. Çekil vallahi o altın buraya döner. Ananın ya. Abi ya. Videoyu burada sonlandıralım. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Yarın sürpriz bir video geliyor. Yarın demiş. Pardon, özür dilerim. Bugün ikinci video sürpriz.